Isınmak. Yaygın kullanımı ve sunduğu artılarıyla ısınma çabasının günümüzde geldiği nokta olan kombi, doğalgazın kontrol edilip evlere ve iş yerlerine girmesiyle gelişen ve büyüyen bir sektör haline gelmiştir. Bu sektörün genç ve öncü markası BAYKAN Kombi, kuruluş tarihi olan bin dokuz yüz seksen yedi yılından beri ısıtma soğutma sektöründe faaliyette bulunmaktadır. İstikrarı, sektörel bilgi birikimi, müşteri memnuniyetine verdiği önem, etkin dağıtım ve pazarlama ağıyla markasına yaptığı yatırım sayesinde hızlı ve sağlam bir büyüme trendini yakalamıştır. BAYKAN Grup, sektörün içinden gelen yöneticileri ve marka sahipleriyle sektörün her kademesinde edindiği bilgi birikimini pratiğe dökebilmektedir. BAYKAN Grup Düzce Tesisleri, Düzce'de Beyköy Beldesi birinci Organize Sanayi Sitesi'nde elli bin metrekarelik alan üzerine kuruludur. Sektöründeki teknolojik gelişmeleri esas alarak yapılandırılmış olan Düzce tesisinde, BAYKAN Grup çalışanlarına içinde bulunduğu sektörün mevcut çalışma standartlarının çok üstünde bir ortam sunulmakta, bu da BAYKAN Grup'un hedefleri doğrultusunda verimliliği her geçen gün daha da arttırmaktadır. Dünyanın en ileri teknolojisi kullanılan bu tesisin tamamen BAYKAN patentli ve üç yıldızlı C E sertifikasına sahip olan senede üç yüz bin kombi üretim kapasitesi mevcut olmakla birlikte üretimi gerçekleştirilen kombiler kalite kontrolü, verimlilik testleri ve her türlü denetimden geçmiş olarak yaygın dağıtım ağıyla diğer şehirlere buradan gönderilmektedir. Tam otomasyona sahip olan üretim hattı, elektronik kart sisteminde yirmi dört saat aralıksız çalışma testlerinden tam not almıştır. BAYKAN Grup'ta herkes mutlu, sağlıklı ve başarılı. İşe eleman alırken zararlı alışkanlığı olanları tercih etmeyen BAYKAN Grup, bu şekilde sağlıklı, mutlu insanların yaşadığı iş yerleri oluşturmaktadır. BAYKAN, öncü marka olma hedefi doğrultusunda kendine özgü tasarım ve çözüm yöntemleriyle üstün teknolojik kombiler üretmekte, her yıl kendi ürün grubunu genişleterek yurt içi ve dünya pazarından gelen talebe cevap vermektedir. Bu atılımın ürünü olan BAYKAN Yoğuşmalı Kombi, tamamen yeni bir konsept olarak tasarlanmıştır. yüzde yüz dokuz ısıtma verimi, düşük N O X oranıyla tamamen kaskat kontrol sistemine uyumlu olarak üretilecektir.
BAYKAN panel radyatörleri T S E N dört yüz kırk iki normlarına uygun olarak üretilmektedir. BAYKAN radyatörün en önemli özelliği askı sacı yerine askı konsolu kullanılmasıdır. Bu da kullanıcıya panel radyatörün her iki tarafını da kullanabilme yeteneği, kolay montaj, askı konsollarının tespit yerleriyle oynayabilme gibi avantajlar sağlamaktadır. Ayrıca BAYKAN panel radyatörlerin on yıl garantisi vardır. BAYKAN grubu diğer firmalardan ayıran en önemli özelliklerden biri, paylaşımcı ve sektörel birlikteliklerden kurulan güçlü bir grup olmasıdır. BAYKAN KOMBİ, koşulsuz müşteri memnuniyetini kendine ilke edinerek müşterilerine en hızlı ve etkin şekilde çözüme yönelik hizmet vermektedir. Bu süreçte yedi yirmi dört servis hizmeti çerçevesinde BAYKAN ve Turkcell işbirliğiyle uyguladıkları ekip mobil sistemi yardımıyla sahadaki servis teknisyenlerinin bulundukları yerleri anlık olarak sorgulayıp call center'a gelen her türlü servis taleplerini servis teknisyenlerine aktararak sorunları minimum sürede çözüme kavuşturmaktadır. Mesai saatleri dışında da teknik call center aracılığıyla teknik personeli arıza mahalline yönlendirerek arızanın çözümü sağlanmaktadır. İhracatla ilgili çalışmalarını da sürdüren BAYKAN, üretimini yaptığı ürünleri birçok ülkede kendi markasıyla tüketicilerle buluşturmayı ve böylece bir dünya markası olmayı hedeflemektedir. BAYKAN, yurt içinde ve yurt dışında faaliyette bulunduğu tüm ülkelerde kendi markası ve Türk kimliğiyle satış yapıp istihdam sağlayarak Türkiye ekonomisine katkıda bulunmayı kendisine ilke edinmiştir. BAYKAN Grup.